Türk ordusu, Büyük Taarruz ve 30 Ağustos'ta kazandığı büyük zaferden sonra gerçekleştirdiği takip harekatı ile 16 Eylül 1922'de Batı Anadolu'da ve 18 Eylül 1922'de Güney Marmara kıyılarında işgali sonlandırdı. Vatanın büyük bir bölümünü işgalden kurtardı. Türk ordusunun bu ilerleyişi karşısında İngilizler telaşa düşerek sıranın Çanakkale ve İstanbul Boğazı'na geleceğini değerlendirdiler. Fakat boğazları bırakmak niyetinde değildiler. İngilizler Çanakkale Boğazı'nı korumak ve Türkleri Trakya'ya geçirmemek için Türk ordusu daha Ege kıyılarındaki temizlik harekatını sürdürürken 12 Eylül'de Çanakkale'deki birliğini takviye etti. Ayrıca İstanbul, Malta ve Mısır'da bazı kuvvetleri de Çanakkale'ye doğru yola çıkardı. İngiltere, Türklerle tek başına savaşmamak için 14 Eylül'de müttefiklerine çağrıda bulundu. Türk kuvvetlerinin İstanbul ve Çanakkale'ye yaklaşması üzerine Ankara hükümetinin ileri sürdüğü istekler eğer kabul edilecek olursa, bu son savaşta Türkiye'ye karşı kazanılan zaferin bütün sonuçlarının kaybı demek olur. İngiltere hükümeti boğazların süresiz ve gerçekten özgür bir statüye kavuşmasını hayati bir ihtiyaç sayar. Bu amaçla harekete geçmeye hazırdır. Müttefiklerin Mustafa Kemal kuvvetlerince İstanbul'dan çıkarılması son aşamada yaşayacağımız acı bir olay olur. Bütün Müslüman ülkelerde çok yaygın tepkilere yol açar. Hatta sadece Müslüman ülkelerde değil, son savaşta yenilmiş bütün devletlerde aynı sonucu doğurur. Bu milletler zayıf Türk kuvvetlerinin elde ettikleri hayal edilmesi bile güç olan başarıları görerek adam akıllı yüreklenebilirler. İngiltere sadece müttefiklerine değil, kendi dominyanları Hindistan, Avustralya, Kanada ve Güney Afrika'ya da çağrıda bulunarak onlardan kuvvet istedi. Bir bakıma 2. Çanakkale Savaşı yapmak niyetindeydi. Bu kez Çanakkale'yi savunan kendisi, taarruz eden Çanakkale'nin sahibi olacaktı. Çanakkale 4000 kişilik bir İngiliz tugayı tarafından tutulmaktaydı. Bu çağrı üzerine Fransa ve İtalya birkaç küçük kuvvet gönderdi. Bu kuvveti Çanakkale'de bando ile karşılayan İngiliz Tören Birliği gelenlerden daha fazlaydı. Ama bayrak gösterme açısından önemliydi. Fakat Fransa ve İtalya bu küçük kuvvetlerini de 19 Eylül'de geri çekti. Dominyanlar ise İngiltere'nin isteğine yanaşmadılar. Sadece Yeni Zelanda bir tugay asker verebileceğini bildirdi. Dünya Savaşı'nda müttefiki olan Yugoslavya ve Romanya oralı olmadılar. İngiltere yalnız kalmıştı. Hükümeti içinde bile Türklerle savaşa gönülden taraftar olanlar çoğunluk değildi.
İngiltere bu zor durumdan kurtulmak ve müttefiklerini ikna için Dışişleri Bakanı 19 Eylül'de Paris'e gönderdi. İtalya'nın da katıldığı üçlü görüşme kavgalı şekilde 4 gün sürdü. Sonunda Türk ordusunun boğazlara ilerlemesini önlemek için ortak bir görüşe vardılar. Edirne ve Meriç Nehri'ne kadar bütün Trakya Türklere verilecek fakat barış görüşmesi sürdüğü müddetçe Türkler boğazlardaki tarafsız bölgeye girmeyecekler ve Trakya'ya kuvvet geçiremeyeceklerdi. Paris'teki görüşme başlarken İstanbul'daki Fransız Yüksek Komiseri olan Generali de İzmir'e gönderdiler. Başkomutan Mustafa Kemal'in 19 Eylül 1922'de İzmir'de kabul ettiği bu general, müttefiklerin kendi aralarında görüşmeye başladıklarını, görüşmeler sonuçlanıncaya kadar bir savaşı önlemek için Türk birliklerinin tarafsız bölgeye girmemelerini istedi. Buna karşı başkomutan şunları söyledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti şimdiye kadar böyle bir tarafsız bölge tanımamıştır. Tarafsız bölge ilanı Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine değil, belki Bab-ı Ali hükümetine yapılmış olabilir. Gerçekten Birinci Dünya Savaşı sonunda bir Mondros Mütarekesi yapıldı. Fakat bu mütareke koşullarında İtilaf devletlerinin İzmir'i ve Trakya'yı Yunan ordularına işgal ettirecekleri var mıydı? İtilaf devletlerinin işgal ettikleri İstanbul'u asıl sahibi olan Türk milletine teslim etmeleri hak ve adalet icabıdır. Biz İstanbul ve Trakya'ya sahip olmak isteriz. Fakat bunu mutlaka kuvvetle ulaşmak şeklinde bir amacımız yoktur. Bundan sakınmak için her türlü tedbiri memnuniyetle almak isteriz. Fakat büyük bir ordu uzun müddet bekletilemez. İstanbul ve Trakya elimize geçmediği halde bunların bize verileceği vaadine uyarak bekleyişi kabul edemeyiz. Mustafa Kemal'in kararlılığı karşısında telaşlanan Fransız general, eski Fransız Dışişleri Bakanı'nın da görüşmek üzere İzmir'e geleceğini, o gelinceye kadar beklemesini ister. Ankara hükümetiyle Ankara Antlaşması'nı imzalamış olan bu eski bakandan da Mustafa Kemal'e 25 Eylül'de yola çıkacağını bildiren telgraf gelir. Ve telgrafın da kesin karardan önce kendisinin beklenmesini diler. İtilaf devletlerini bu kadar telaşa düşüren askeri olaylar ise şöyle gelişmiştir. Türk ordusu Yunan işgalini sonlandırdıktan sonra öncelik Çanakkale Boğazı'nda olmak üzere yönünü boğazlara çevirdi. Ege Denizi'ne ulaşan kuvvetlerin bir bölümü Ayvalık ve Edremit bölgesine kaydırıldı ve 18 Eylül'de bir kısım kuvvet Çanakkale'nin kurtarılması için ileri harekata başladı.
İşte bu ilerleyiş İngilizlerin tarafsız bölgeye giriyorsunuz, durun notasıyla karşılandı. Türk ordusu ilerlemesini sürdürdü. Karşısındaki İngiliz birlikleri çekildi. Ayvacık, Ezine, Bayramiç kurtarıldı. 23 Eylül akşamı Çanakkale'nin 15 kilometre güneyindeki Erenköy'e ulaşıldı. İngilizler 24 Eylül 1922 sabah saat 6'ya kadar tarafsız bölge boşaltılmadığı takdirde savaşa başlayacaklarını bildirdiler. Bölgedeki Türk komutan bu gibi önemli konulara cevap vermek yetkisinde olmadığını bildirdi ve İngilizlerin isteğini dikkate almadı. 25 Eylül'de Erenköy'ün kuzeyindeki karantina bölgesine ulaşıldı. İngiliz komutanın görüşme isteğini İngilizce bilmediğini ileri sürerek kabul etmedi. 26 Eylül günü Türk birlikleri Çanakkale şehri çevresine yürüyüş kolları halinde biraz daha yaklaştılar. 27 Eylül günü İngilizlerin Çanakkale'nin dışındaki iki kanadı denize dayalı olarak tuttukları tel örgülerle takviyeli savunma mevziine ulaştılar. 20-30 metreye kadar yaklaştılar. İngilizler Türk askerinin tel örgülerden içeri girmemeleri için ricada bulundular. İngilizleri telaşa düşüren durum bu kadar değildi. Çanakkale önlerine ilk gelen süvari tümeniydi. Ancak bunun arkasında iki piyade tümeni güneyden, bir piyade tümeni de Biga üzerinden doğudan gelmekteydi. Bu dört tümen saldırdığı takdirde 1915 Çanakkale Savaşı'ndaki durumunu da elde edemeyecekti. Çanakkale Savaşı'nda çekilerek kaçmayı başarabilmişti. Şimdi böyle bir şansı gözükmüyordu. İkinci Çanakkale yenilgisini bu sefer imha olarak yaşamak durumundaydı. Bu ise o günlerin İngiliz İmparatorluğu için çok ağır bir durumdu. Ayrıca İngiltere için İstanbul Boğazı'nda da bir tehlike doğmaya başlamıştı. Türk Başkomutanı Çanakkale'ye yönelik bu harekatı yaparken Marmara Denizi güney kıyılarına ulaşan kuvvetlerin bir bölümünü de Erdek Bandırma bölgesinden Bursa üzerinden İzmit'e kaydırmaktaydı. Bunlar da 30 Eylül'den itibaren İzmit'e ulaşmaya başlayacaklar ve 2 Ekim'de Şile-Gebze hattını tutacaklardı. Sonrasında bu kuvvetlerden bir kısmı sivil kıyafetlerle İstanbul içine dahi sızdırılacak. İstanbul'un her iki yakasında üstleneceklerdi. Yani İngiltere için Çanakkale olayının yaşandığı günlerde bir İstanbul olayı da hazırlanmaktaydı. Askeri alandaki bu gelişmelerin hızı siyasi alanda da kendisini gösterdi. Bir koşturma başladı. 19-20 Eylül'de 1922 günlerinde yaptıkları toplantı bunun ilk adımıydı. Toplantıda Trakya konusu ağırlıklı tartışma konusu oldu. İngiltere, Türkiye'ye Trakya'nın Midye-Enez hattına kadar olan kısmının verilmesinde ısrarcı oldu. Oysa Türkiye, Edirne dahil Meriç Nehri'ne kadar istemekteydi.
Fransa'nın diretmesi ve İtalya'nın desteklemesiyle İngiltere kabul etmek zorunda kaldı. Meriç Nehri'ne kadar Trakya'nın Türkiye'ye verilmesi kararı imzalandı ve aynı gün Başkomutan Mustafa Kemal'e bildirildi. Mustafa Kemal yanıt vermediği gibi Çanakkale yönündeki ilerleyişi bir kolordu ile takviye etti. 23 Eylül'de Trakya'nın Türklere verilmesi kararının ardından Sovyet Rusya 24 Eylül'de İtilaf devletlerine bir nota gönderdi. Nota başta İngiltere olmak üzere itilafı hizaya getirici içerikteydi. Birkaç maddesi şöyleydi. Yakın Doğu olayları aslında Türk halkının Türk memleketlerinde ve ilk önce İstanbul ve Boğazlar'da tam egemenliği hakkının kabulünden ibaret tek sorundur. Avrupa devletleri ve özellikle Büyük Britanya devleti Türkiye'ye ait olduğu şüphe götürmeyen araziyi ve boğazları ona vermek istemiyor. Boğazların serbestliği herkesten önce Türkiye, Rusya ve müttefikleri olan Ukrayna ve Gürcistan için gereklidir. İngilizlerin boğazlar konusunda istediği ve arzuladığı serbestlik, boğaz yolları ile çıkarı olan devletleri kontrolü altına alarak onları devamlı tehditleri altında bulundurmaktı. Rusya hükümeti memleketlerin eşitlik haklarına ve Türkiye'nin bütün topraklarında tam egemenliğe saygı gösterilmesini isteyen sesinin, gerçek barış arayanların hepsi tarafından işitileceğini ümit etmektedir. Avrupa'da Trakya ve Boğazlar üzerinde bu gelişmeler olurken, Trakya'yı Temmuz 1922'den beri işgal altında tutan Yunanistan'ın hiç adı geçmiyordu. 23 Eylül'de Trakya'nın Türkiye'ye iade edileceği karar üzerine Yunanistan karıştı. Darbe oldu. Askerler yönetimi ele aldı ve kral ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Yeni yönetim Doğu Trakya'yı bırakmayacaklarını ve bunun için gerekirse savaşacaklarını bildirdi. İngiltere'de de durum Yunanistan'daki gibi gergindi. Londra'da Türk ordusunun ilerlemeyi durdurmaması üzerine tam bir savaş havası esmekteydi. İngiliz hükümeti İstanbul'daki İşgal Kuvvetleri Komutanı General Harrington'a Türkler tarafsız bölgeyi boşaltmadıkları takdirde ateşle karşılık verilmesi için kesin emir verdi. General ise böyle bir adımın yeni ve sonunun nasıl olacağı belirsiz bir savaş olacağını gördüğü için hükümetinin emrini savsaklar, ateş emri vermez. Bu gerilimli günlerde Franklin Bukolin 28 Eylül'de İzmir'e ulaştı ve Mustafa Kemal tarafından kabul edildi. Bu görüşme Çanakkale olayını sonlandırdı. Bukolin, 23 Eylül Paris kararının aslını sundu ve içeriğinin gerçekleşmesi konusunda teminat verdi. Buna göre 3 Ekim 1922'de ateşkes görüşmelerine başlanacak, arkasından Barış Konferansı toplanacaktı. Barış Konferansı'ndan önce Doğu Trakya boşaltılacak ve Türkiye'ye teslim edilecekti. Boğazlar Türkiye'ye iade edilecek ancak Barış Antlaşması'ndan sonra boşaltılacaktı.
Başkomutan Mustafa Kemal bu sonuçlar üzerine 28 Eylül 1922 akşamı verdiği emirle Türk ordusunun Boğazlar yönündeki harekatını durdurdu. Böylece 2 hafta süren gerginlik sona erdi. Avrupa başkentleri derin bir nefes aldı. Savaş tehlikesi sona ermişti. Başkomutan Mustafa Kemal ise yarattığı bu buhran günleriyle savaşmadan vatanının iki önemli bölümünü, Boğazları ve Trakya'yı kurtarmıştı.